Allah muhabbetinizi artırsın. Ne işin var senin burada? Gemilerini mi getirmeye çalışıyorsun? Sen amacın ne ya?
Gerçekten bir ailem varmış gibi hissediyorum. İlk defa birine ait hissediyorum.
Ben de hayatımın sonu.
Hiç denemedik. Esat, sen yalnız değilsin.
Korkuyorum. Sadece seninle olmak istiyorum.
Benimle evlenir misin?
Evet. Sıra Nuh'u ikna et.
Kapıyı bir aç konuşalım.
Ya ikna edemezsek? O zaman ne yapacağız?
Şeytan doldurur ha. Ben kendim doldurdum zaten.
Esat olunca nikah diye soruyor. Melek olsa kıyamet kopar.
Şansalanlar.
Konağın yeni sahibiyim.
Merhaba arkadaşlar, daha fazla video için kanalımıza abone olarak başlayın. Uzakşehir yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Cihan Aliye'ye aşk itirafında bulunsun isteyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Dizinin yeni bölümünde Mine, Cihan'ın ayrılmasından sonra çok tehlikeli planlar kurarak Cihan'ı Alya'nın elinden almak isteyecek, bu sebepten hamile olduğunu söyleyerek Cihan'ı elinde tutmaya çalışacaktır. Öte yandan Şahin Dezer'in kaçırılması üzerine babasından Kaya'yı öldürmesi için emir alacak ve büyük bir oyuna